Tamam.
Aracın iki tane anahtarı var öncelikle.
Tamam.
Aracı uzaktan çalıştırma, buradan aracımızı kapatıyoruz, açıyoruz.
Çıkar abi poşetten. Çıkar abi. Çıkar abi. Çıkar abi. Dur hacı bir saniye. Şu şifreli bende kalsın. Şunu sana vereyim.
Tamam.
Buyur.
Şimdi aracımızı buradan açıp kapatıyoruz. İki kere bastığımızda bagaj açılıyor. İki kere bastığımızda da bagajı kapanıyor. Aracı uzaktan çalıştırma sistemimiz bu şekilde. Aracımızı kilitledikten sonra bagaj açıkken araç kilitlenmez, kapı açıkken kilitlenmez. Tekrardan bagajımızı kilitleyelim. Aracımızı tekrardan kilitleyelim. Bagaj düğmesinde de kilit yeri var. Kilide basıp bagaja bastığınız zaman otomatikmen kapıları da kilitlemiş oluyor. Öyle.
Bagaj kapanmadı herhalde.
Siz az önce tam açılmadan iki kere basınca yarıda durdu.
Evet.
Evet.
Şimdi kapanıyor. Kapıları da kilitledim. Kapılar kilitlendi. Arabayı çalıştırmak için bastım. 1, 2, 3, 4 saniye.
Uzaktan mı?
Araba çalıştı. Kapılar açılmadı.
Uzaktan için mi?
Aha, uzaktan 30 yani 25-30 metre mesafeden alıyor. Kapıları da açtım. Şu anda aracımız çalıştı. Bir de aracımızı şu şekilde çalıştırıyoruz. Frene basın. Buradan start stop düğmesine basın. Bir de bu şekilde çalıştırıyoruz. Aracımızın 4 cam full otomatik, arka cam kilitleme, kapı kilitlemeleri, sağ sol dikiz aynaları yönlendirmek için üstüne basıyorsunuz.
Hı hı.
Basın lütfen.
Şimdi
Mavi yandı. Mavi yandıktan sonra hareket ettiriyorsunuz. En öne basın.
önüne
Aynaları kapatıp açılıyor. İsterseniz bunu aracın fonksiyonel kısmında da isterseniz yan aynaları otomatik açılma aynalar, katlanan aynaları da açabiliyoruz bu şekilde. Kapı kilitlendiği zaman otomatik olarak katlanıyor. Şimdi devam edelim. Autofar sistemimiz var. Aracın hemen şu kısmında, alt kısmında depo yakıtı far ayarı yükseklikle depo kapağını açmak için.
bayağı yüksek.
Aracın yakıt deposu solda, sağ tarafta enerji kısmı var.
Tamam, içeride. Hı hı.
Autofar sistemini alıyoruz. Sürekli o şekilde kullanıyorsunuz. Burada kamera sistemini aktif ediyor burası.
Şu tuş mu?
Evet, o tuş. Geri kamera, yan kameralar, geniş açılar ve genel görüntüsü. 3D görüntüsünü de aynı zamanda görebiliyoruz. 360 görüntüsünü.
Hı hı.
Buradan aracın saydamlık alt kısmını görüyoruz. Geri tekrardan buradan bastığımız zaman ana menüye dönüyor. Yatay ve dikey konumlandırmasını buradan ve aynı zamanda da şuradan da yapabiliyoruz. Değiştirebiliyoruz. BYD asistan sistemi ve telefonla yanıtlama sistemimiz burası. Buraya bastığımız zaman Türkçe BYD asistan sistemimiz devreye giriyor.
Şu anda Türkçe var mı?
Evet, klimayı kapat.
Üzgünüm, ne demek istediğinize emin değilim.
Sizin söylemeniz gerekiyor. O bölgedeki kişinin söylediklerini algılıyor. Şöyle basın lütfen. Bir kere basın ve çekin.
Cam tavanı aç.
Şöyle.
Anlamadı.
Şunu biraz kısalım. Şöyle basmamız lazım. Ben hemen izah edeyim. Klimayı kapat.
Tamam, klima kontrolünü kapattım.
Sol ön camı kapat. Sunroof perdesini aç.
Güneşlik açık.
Gibi şeyler söylediğimizde bunların neler söylediğinizde de neler yapabileceği hakkında bilgi olarak ben size şimdi söyleyeceğim.
Tamam.
Devam ediyoruz. Bu kısımda da alt menüdür. Burada infolara, işte yakıt değerlerini görebiliyorsunuz. Lastik hava basınç değerlerini görebiliyorsunuz. İşte burada kaç kilometre ne kadar yakıt yaktığını gibi durumları buradan göre, enerji durumunu, rejenerasyonunu görebiliyorsunuz. Yakıt değerlerini görebiliyorsunuz mesela.
Hı hı. Şu menüde değil mi?
Aynı şekilde. Evet, şuradan. Bu şekilde. Buradan mod tuşuna bastığımız zaman da direkt FM'e geçiyor. Şimdi gelelim buradaki menü kısmına. Burada da sileceklerimizi çalıştırabiliyoruz. Bir kere yukarıya kaldırdığımız zaman otomatik olarak kendi silecek devreye giriyor. Bilginiz olsun. Bu menüye geçmeden hemen şu burada modlarını anlatayım. Aracımızın spor mod, normal mod, eco mod ve snow fade olmak üzere modları var. Normal modda kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Artı aracımızın elektronik ve hibrit sistem olarak iki sistemde inceliyoruz. Hibrit karma sistem, elektrik, evet HEV, EV de elektrik voltaj sistem.
HEV yani.
Bu yeşil ve mavi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Buradan 10 saniye şuraya basılı tuttuğunuz zaman bu sefer de burası mavi olmuş oluyor.
Mavi olunca ne oluyor?
Bu saf elektrik seri sistem oluyor.
Tamam.
Şu biraz önceki yeşil olan da paralel sistem oluyor.
Yani hem motor hem motor hem şey.
Ne demek? Evet. Aynen. Yani şu, elektronik sistemde EV'de, yeşil EV'de %80 oranında elektrik, %20 oranında motor. Yani çok gerekmedikçe motor devreye girmez.
Tamam.
Ama mavi yaparsanız full elektrik o.
Mavi yaparsam full elektrikle mi gidiyor?
Evet, full elektrikle gider. Yani şartlar ne olursa olsun.
Bu Eco'yu değiştirebiliyor muyum orada?
Yani burada değiştirme şöyle, bu değiştirebiliyorsunuz. Mesela spor moda geçmiyor. Eco ve normal moda geçebilirsiniz. Ama sadece Eco olarak kullanabilirsiniz.
Tamam, çok güzel.
Hı hı.
Tekrar yeşile alırsam HEV oluyor.
Diğerlerinde değiştirebilirsiniz.
Bir daha geri alırsam.
Evet. Evde kullanmanız gerekiyor şu an 2000 kilometre boyunca ortalama.
Hı hı.
Çünkü içten yanmalı motorun durumunu görmemiz adına rodaj döneminde geçirmesi için.
Hı. Şu anda benzin motor çalışıyor mu?
Şu anda çalışmıyor. Şöyle yapabiliriz. Mesela frene basın. Şimdi vitese böyle atıyoruz. Şurada neye attığımız zaman benzinli motor devreye giriyor.
Tamam, biraz çalışsın da yağ biraz şey yapsın içinde.
Hı hı.
Ne demiş? Boşta mı şu anda?
Boşta şu anda.
Parka alırsan ne olur?
Parka alırsanız belli bir zaman sonra gene elektriğe geçecek.
Anladım.
Geçebilir yani. Hı? Devam ediyorum. Dörtlü sistem, kör nokta uyarı sistemi, yokuş kalkış destek sistemi, emniyet kemeri takılıyken devreye giriyor.
Evet.
Auto klima, on off klima, fan çözücü. Burada radyonun sesini açma, kapatmak için burada. Burayı anlatmıştım zaten.
Defrost tuşu hangisi burada?
Defrost ne demek?
Evet. İçte buğuları çözen.
Fan şu.
Hı.
Bu direkt hemen buğuyu çözer. Koltuk ısıtmaları burada efendim.
Hı.
Üzerine basılı tutarsanız yazında soğutmasını açarsınız bu şekilde. Hangisini aktif etmek istiyorsanız.
Kademesi var mı?
Tabii ki birinci kademe, yani iki kademeli, ikisi birden yanıyor. Bir kademe bu şekilde.
Ha, şuradaki çizgileri takip edeceğim.
Evet. Yine aynı şekilde bu tarafta da geçerli. Buradan klima bölgesine girebiliyorsunuz. Isıtma sistemlerini, direksiyon ısıtmasını, rezistans ısıtmalarını, soğutma, ısıtmaları ya da soğutmaları burada devreye soktuğunuzda devreye girdiğini gösteriyor zaten. Bu şekilde. Gelelim araç kısmına. Araç kısmına girdiğiniz zaman sistem verilerini buradan, sesle alakalı işte ses kontrollerini buradan yapıyorsunuz. Ekranla alakalı otomatik mod yaparsanız ya da koyu mod yaparsanız bu şekilde.
Koyu kalsın hocam. Koyu kalsın.
Tabii. Versiyonlarını buradan, parlaklık derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Versiyonlarını güncel zaten. Uygulamalarını buradan. Daha fazla bilgiden de saat dil senkronizasyonları buradan yapıyorsunuz. ADAS güvenlik sistemlerinde akıllı hız sabitleme sistemi aktif. Şerit destek sistemi sürekli aktif. Burada.
Nereden kapatıyorum onu?
Burada kapatamıyorsunuz. Şuradan kapanıyor ama araç sürüş esnasında tekrardan açılabiliyor yani.
Tekrar açın.
Aha.
Sürüş esnasında mı, stop ettikten sonra mı?
Sürüş esnasında açık kapatabiliyorsunuz ama tekrardan arabayı bakın şurada devre dışı bıraktığını söylüyor.
Tamam, stop edip çalıştıktan sonra tekrar aktif oluyor.
Devreye giriyor.
Tamam.
Evet. Aktif güvenlik sistemleri hep aktif. Kör nokta algılama, çarpışma sistemleri, bunların hepsi aktif efendim. SOC ayarlarını %70'e ayarladım. Otomatik rejenerasyonda kendini %70'e göre ayarlayacak ve sizin hani şarj durumunuzu sürekli dinamik tutmaya çalışacak. Araçla alakalı sürüş modlarımız var. Spor mod, rahat mod var. Rahat mod, spor mod var. Bunları seçebiliyorsunuz fren ve direksiyonla alakalı.
Hı hı.
Ortam ışığında herhangi bir istediğiniz bir rengi seçip dinamik aydınlatma ya da işte müzik ritmi gibi ritimleri oluşturabiliyorsunuz. Akıllı hafıza modunda EV arızası şeklinde kısmını açtık. Çünkü %70'i sürekli yenilemesin. Hani orada otomatik güncelleme yapıyor bu sefer. Otomatiğe alıyor. Otomatik almasın diye sürekli %70 yaptım. Eğer isterseniz o rakamları değiştirebiliyorsunuz.
Düşürebiliyorum. Soç ayarını düşürebiliyorum yani.
Ayarlayabiliyorsunuz.
Tavsiye nedir soç ayarında?
Yani şehirler arası yolculukta eğer şarj edemeyecekseniz şöyle söyleyeyim. Ortalama olarak %70'te bulunmanızı, şehir içerisinde şarj edip de kullanacaksanız %50'lerde yapmanızı ideal olarak buluyoruz.
Tamam, neredeydi soç? Burada mı? Enerjide miydi?
Evet. Hı.
Bunu kaydetmem lazım değil mi bunu?
Kaydettik zaten şu anda. Kaydet kısmındayız. Aha.
Yok, kaydedersem %50'den bırakacak şimdi bunu.
Evet, %50'ye kadar rejenerasyon yapar.
Ama bir yerden ben okumuştum, kaydet diye basmak gerekiyormuş. Yoksa her açıldığında 70 oluyormuş. Gene gibi bir şey söyledi.
Tamam, işte o biraz önceki bahsetmiş olduğum şey akıllı hafıza. Save modu.
Ha, save moda o orada açık olunca son orada kalıyor.
Evet. Yani o şekilde yaptım zaten. Bildirimlerini yaptık. Kabin algısı. Hizmetinde de abi zaten söylemiştim sizlere de 15.000 kilometre veya her 360 günde bir servis bakım.
Tamam, bunları açık bırakırsam ne olacak?
Hayır.
Bildirecek mi?
İşte bunlar kapalı kalsın. Evet. Bildirecek size. Aracınız burada anahtar şeklinde servis bakımı diyecek.
Tamam, açık kalırsa ne oluyor?
Açık kalmasın.
İşte ne oluyor açık kalınca?
Yani buradan değiştirebilirsiniz açık kalırsa şöyle.
Yo, ben değiştirmeyeceğim, açık kalsın.
Yani açık kalmasına gerek yok bunun. Böyle kalsın.
Ha, öyle de böyle de bildiriyor diyorsun.
Evet, bildiriyor bu şekilde. Bunun haricinde aracımız 8 yıl 200 bin kilometre biliyorsunuz batarya garantisi var. 150 bin artı 6 yılda genel garanti süresi var.
Hı.
Her bakımlarında 15 bin kilometrede bir servis bakımına getirebilirsiniz.
Kısa yolları nasıl peki?
Kısa yolları şöyle. Hemen şuradan bir dikme indiriyorsunuz.
Hı hı.
Şuradan araç kontrollerine girmek istiyorsanız işte açılır tavanın işte tavanını buradan ne perdesini ne kadar kapatacağınızı, havalandırmanın işte havalandırma yaptığınızda havalandırma gibi rahat ya da vesaire gibi konumların hepsini buradan yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Diyelim ki yine farklı bir şey yapmak istiyorsunuz buradan. İşte iç ışıklarını açma, kapatma, otomatik ışıklandırmalarını açık kapatma mesela. Bunların aktif olup olmaması.
Hı hı.
Mesela kapılar açıldığı zaman mesela yanmadı. Buraya bastığımız zaman yanar gibi.
Tamam, açık kalsın o.
Yani buradan yokuş kalkış destek sisteminin
Tamam, biraz bizim kurcalamamız lazım ha. Hold.
yokuş aşağı iniş HDC'nin aktif olması. Mesela ESC'nin kapatabilirsiniz isterseniz, hani daha spor mod gibi.
Tamam, bu aktif olsun.
Isıtmalı direksiyonu buradan ısıtabilirsiniz. Buzları da buradan. Buradan da kör nokta uyarı algı sistemini devreye sokabilirsiniz. Çocuk mesela çocuk kilidini buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Kısa yolları bu şekilde.
Tamam, biz biraz bunu kurcalayarak gitmemiz lazım.
Aynen abi.
Şarjı kaç?
Benim anlatacaklarım bu kadar abi.
Kardeşim çok
Sormak istediğiniz